Gününde bitirilecekse, yapılacaksa yapılan projeler iyi olur.
Ancak bu tür işlerin yapılmadan önce bence bir maketini yapıp halkın görüşleri, önerilerinin alınmasından yanayım.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ulaşım yatırımlarını artırarak sürdürüyor. Sizce bölge adına bu proje nasıl olur?
Bölge adına güzel olur.
Vallahi yapılırsa bence iyi olur. Memnun oluruz. Güzel olur, iyi olur. Araçlar da rahat eder.
Büyükşehir Belediyesi Sarayaltı Kanlıdere Kale bağlantı yolu üzerindeki yeni köprü projesine başladı. Yaklaşık otuz milyon T L'lik yatırım ile inşa edilecek köprü elli altı metre uzunluğunda ve on yedi metre genişliğinde olacak. elli altı metre uzunluğunda, on yedi metre genişliğinde olacak. Sizce bu proje bölge adına nasıl olur?
Çok iyi olur. Yayaya bile şey vermiyorlar yani, geçit vermiyorlar ki.
Evet.
Şu anda bile yayaya bile geçit vermiyorlar. Arabalar burada durdukça yaya bile sıkıntı çekiyor.
Evet.
Yolun ortasından gitmek zorunda kalıyoruz yani.
Sizce bu proje bölgeyi rahatlatır mı?
Evet. Rahatlatır biraz.
Şimdi ben projenin nasıl olacağını tabii görselde görüyoruz. Sadece bu, bu kadar biliyoruz. Ancak bu tür işlerin yapılmadan önce bence bir maketini yapıp halkın görüşleri, önerilerinin alınmasından yanayım. Belediyemizden acizane tavsiyemiz o.
Sizce bu proje bölge adına nasıl olur?
Güzel olur. Projeler yapıldıktan sonraki evrelerde iyiliği kötülüğü o zaman meydana çıkıyor. Ama e, kötü olmaz yani. Ama yarım bırakılacaksa daha önceki projeler gibi yarım kalacaksa hiç proje yapmasınlar. Gününde bitirilecekse, yapılacaksa yapılan projeler iyi olur.
Bu yapılacak olan köprü memleket için çok şahane bir şey.